Bugün dünyanın en renkli, en zıtlıklarla dolu kıtalarından birine yolculuğa çıkıyoruz. Güney Amerika. Bir yanda Amazon'un sonsuz yeşilliği, diğer yanda Ant Dağları'nın karlı zirveleri. Futbolun kalbi burada atıyor. Kahvenin en aromalısı burada yetişiyor. İnsan hikayelerinin en çarpıcıları bu topraklardan çıkıyor. Ama aynı zamanda siyasi dalgalanmalar, ekonomik zorluklar ve doğa ile insanın bitmeyen mücadelesi de yine burada yaşanıyor. Hadi birlikte keşfedelim. Güney Amerika, kuzeyde Panama Kanalı ile Orta Amerika'dan ayrılır. Batıda Pasifik Okyanusu, doğuda Atlas Okyanusu ile çevrilidir. Yaklaşık on yedi nokta sekiz milyon kilometre karelik alanıyla dünyanın dördüncü büyük kıtasıdır. Yüz ölçümü fazla olmasa da çeşitlilik açısından kıyas kabul etmez. Burada tropik yağmur ormanlarından buzullara, çöllerden yüksek dağlara kadar her iklim ve coğrafya tipini görmek mümkündür. Kıtanın en uzun dağı Ant Dağları. Kuzeyden güneye yaklaşık yedi bin kilometreye kadar uzanıyor ve hem doğal bir engel hem de eşsiz bir manzara sunuyor. En geniş nehri ise tabii ki Amazon Nehri. Öyle büyük ki tek başına dünyanın tatlı su ihtiyacının yüzde yirmi altısını sağlıyor. Güney Amerika'nın geçmişi binlerce yıl öncesine kadar uzanıyor. İnka, Maya ve Aztek gibi büyük uygarlıklar bu kıtanın kültürel temellerini attı. Ancak on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda İspanyollar ve Portekizliler başta olmak üzere Avrupalı sömürgeciler buraya ayak bastığında kıta adeta yeniden şekillendi. Avrupa güçleri sadece toprakları değil, dilleri, dinleri, tarımı ve ekonomiyi de dönüştürdü. Bu süreçte yerli halklar büyük acılar yaşadı. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde ise özgürlük rüzgarları esmeye başladı. Simon Bolivar gibi liderler Güney Amerika'nın birçok bölgesinde bağımsızlık mücadelesine öncülük etti.
Bugün kıta hala geçmişin izlerini taşıyor. Bazı ülkeler ekonomik anlamda gelişmiş, bazıları ise hala istikrarsızlıkla mücadele ediyor. Ama ortak nokta şu: Güney Amerika halkları özgürlüklerine düşkün ve kültürlerine sıkı sıkıya günümüzde bile bağlılığını sürdürüyor. Güney Amerika doğa severler için adeta bir rüya. Kıtanın kuzeyinde tropikal yağmur ormanları, güneyinde Patagonya'nın rüzgarlı düzlükleri, batısında And Dağları'nın zirveleri, doğusunda ise kilometrelerce uzanan sahil şeridi. İklim, ekvatora yakın bölgelerde nemli ve sıcak, güneyde ise soğuk ve rüzgarlıdır. Amazon havzası dünyanın oksijen üretiminin önemli bir kısmını sağlar. Ancak ormansızlaşma bu ekosistemi tehdit ediyor. Evet, Güney Amerika'nın renkli ülkelerini birlikte inceleyelim. Brezilya, kıtanın en büyük ülkesidir. Amazon ormanının büyük bir bölümü burada yer alıyor. Bugün tarım, kahve üretimi ve futbol kültürüyle tanınıyor. Arjantin'in adı Latince gümüş anlamına gelen argentum kelimesinden gelir. Geniş sığır çiftlikleriyle ünlü, ayrıca tango müziğinin doğduğu ülkedir. Peru, mısır ve patatesin anavatanı. Ülkede üç binden fazla patates türü, elli beş farklı mısır çeşidi yetişiyor. Machu Picchu kalıntılarıyla dünyanın en ünlü turistik destinasyonlarından biri. Kolombiya, bin sekiz yüz yetmiş dokuz kuş türüyle dünyanın en fazla kuş çeşitliliğine sahip ülkesidir. Kahve üretimi ve zümrüt madenleriyle biliniyor.
Venezuela'da bulunan Angel Şelalesi dünyanın en yüksek şelalesidir. Ancak son yıllarda ekonomik kriz ve siyasi istikrarsızlık nedeniyle turizm potansiyelini tam olarak kullanamıyor. Şili, dört bin üç yüz kilometre boyunca uzanan ince ve uzun bir ülke. Dünyanın en kurak çölü olan Atacama Çölü burada yer alıyor. Bolivya, otuz altı etnik grubun resmi dil olarak tanındığı iki bayraklı bir ülke. Dünyanın en büyük tuz düzlüklerinden Salar de Uyuni burada yer alıyor. Ekvador, adını aldığı ekvator çizgisinin üzerinde yer alıyor ve dünyanın en kaliteli kakao çekirdeklerinden bazıları burada yetişiyor. Güney Amerika kültürü, yerli halkların gelenekleriyle İspanyol ve Portekiz etkisinin harmanıdır. Müzik ve dans bu kültürün ayrılmaz parçasıdır. Brezilya'nın sambası, Arjantin'in tangosu, Kolombiya'nın ise cumbası. Futbol neredeyse kıtanın ortak dili. Brezilya ve Arjantin gibi ülkeler sadece sahada değil, tribünde de büyük bir tutku yaşatır. Kıta doğal kaynaklar açısından zengin olsa da gelir dağılımındaki eşitsizlik dikkat çekici boyuttadır. Bazı şehirler modern ve gelişmiş görünse de kırsal bölgelerde hala yoksulluk oranı yüksek. Tarım, madencilik ve turizm ekonominin ana dayanaklarındandır.
Tarımda özellikle kahve, kakao ve soya en belirgin ürünlerdendir. Siyasi istikrarsızlık ve ekonomik krizler kıtanın potansiyelini tam olarak kullanmasını engelliyor. Evet, Güney Amerika'yı gezmeye karar verdiyseniz eğer buralara gitmeden olmaz. Şimdi gözümüzü kapatalım ve Güney Amerika'da bir yolculuğa çıkalım. Sabah Peru'da Machu Picchu'nun sisli yamaçlarında başlıyoruz. Antik İnka taş yollarında yürürken binlerce yıl öncesinin sessizliği etrafımızı sarıyor. Bir sonraki durakta Brezilya ile Arjantin sınırında yer alan Iguazu şelalelerinin gökkuşağıyla buluşan sularındaki sessizliği kulağımızda. Şili'nin Atacama Çölü'nde ise dünyanın en kuru noktalarından birinde yıldızlarla dolu gökyüzünün altında oturuyoruz. Arjantin'de Buenos Aires sokaklarında tango ezgileri arasında kayboluyor, Kolombiya'nın Cartagena'sında rengarenk evlerinin önlerinden geçiyoruz. Evet, Güney Amerika sadece bir kıta değil, farklı dünyaların bir arada yaşadığı farklı bir hikaye. Her ülke, her şehir, her köy farklı bir anlatı. Kimi zaman zor zamanların, kimi zaman büyük zaferlerin tanığı. Ama her zaman renkli, canlı ve kendi kimliğine sahip. Ben Elif Karakuş. Bir sonraki seride tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.